Çalışınca uzaydaki kara delik sinyal kesiyor. Çünkü o da korkuyor. Biz ona Çinli Godzilla diyoruz. Bugünün konuğu CF Moto 650 MT. 649 cc paralel twin motorla çalışmıyor, ruhunu alıp yola döküyor. 55.6 beygir, 54.4 Nm torkla Everest'i geri geri çıkarsın. Sıvı soğutmalı ama içinde kutup ruhu var gibi. 6 vitesli şanzımanla vites attıkça eski sevgilileri unutursun. KYB süspansiyon çukura girdiğinde "Çukur, pardon abi" deyip kapanır. J. Juan frenlerle zaman durur. 18 litrelik deposu var. Doldurunca BP CEO'su seni ekler. Eco mod ekonomiyim derken Sport mod mermiye kafa atarım diye bağırır. TFT ekranı o kadar parlak ki gece güneş aramazsın. Alt devir titreşimi masaj gibi. T-Box bazen bu ilişki nereye gidiyor diye sorgular. Ortalama fiyat 435 bin Türk lirası. Ama bu para motora değil, karaktere veriliyor. Peki sence 650 MT sadece motor mu yoksa asfaltla evrimin tokalaşması mı? Yorumlara yaz, iyi seyirler.